Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin muhteşem, eğlenceli görüntüleriyle dolu bir kamera arkası görüntülerini getirdim. Kızılcık Şerbeti'nin kendi Instagram hesabından paylaşılan ve aynı zamanda YouTube hesaplarından paylaşılan kamera arkası görüntülerdeki eğlenceli, çok güzel ve muhteşemdi. Herkesi davet ediyorum. Videomu sonuna kadar izlesin ve en güzel görüntüleri ilk olarak o görsün. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nden gelen şu güzel fotoğrafları ve görüntüleri işte sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izleyip beğenirsiniz, bizi de mutlu etmiş olursunuz ve yeni görüntülerimizin, videolarımızın devamı gelir. En güzel görüntülerimle yeniden birlikte olacağız. İyi seyirler, hoşçakalın.